Geldi.
Ay düğüne geç kaldım ya. Bugün benim düğün günüm, uyuyakalmışım. Anne ya neden beni uyandırmıyorsun? Saate bak, daha gelinlik bile alamadım ya. Of, hemen gideyim şurada elimi yüzümü yıkayayım. Ay jacuzzi'de mi yapsam acaba duşumu? Şöyle jacuzziye gireyim. Bu evdeki son duşum ya. Ay o kadar mutluyum ki. Belki Can'la evleniyoruz. Şöyle oh banyo keyfi valla. Ay karnım çok acıktı. Neyse gelinlikçiyi arayayım bir, acaba ne oldu? Gelinliğim hazır mı? Dın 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 dın.
Alo, şey gelinliğiniz hazır.
Ay gelinlikçi hanım, ben de sizi onun için aramıştım. Ben biraz geç kaldım, kusura bakmayın ya.
Bir şey değil zaten. Gelinci biz gelinci.
Ay ay kardeşim sakın git gitti. Sakın bak onun içine düşersin falan.
Ne oldu? Ne oldu?
E, yok bir şey gelinlikçi hanım, kusura bakmayın ya. Kardeşim geldi, kusura bakmayın. Ya bana ne bana ne, ben de geleceğim. Ben de evleneceğim. Ben de düğün istiyorum ya. Anne beni de evlendi ya. Ablam evleniyor. Of bu kız kafayı yemiş ya, Allah'ım yarabbim, neyse. Bir güzelce ne? Ay Allah'ım ya kızım, burası benim odamın tuvaleti ya. Sen neden buraya geliyorsun da çişini yapıyorsun, kokutuyorsun. Senin yüzünden saçım başım osuruk kokacak ya. Senin yüzünden tekrar duş almak zorunda kalacağım. Bana ne bana ne, beni evlendirmeseniz ben de böyle yaparım işte. O osuruklu gelin seni. Anne İrem'i başımdan alır mısın ya? Of anne neredesin ya? Onun yüzünden osuruk kokacağım. İrem ama sen gününü görürsün İrem. İrem çık odamdan, karıştırma odamı ya. İrem odamı karıştırma İrem. Üf. Ay İrem bana balon mu veriyorsun? İrem kanmam, o balonu patlatırsın falan şimdi. Anne kahvaltıyı hazırlamadın mı ya? Düğüne geç kalacağım. Anne neredesin? Anne ya niye hazırlamadın hala kahvaltı? Ee, kızım tamam hazırlıyorum hemen ya. Uyuyakalmışım ben de. Of anne ya şu İrem'i de başıma salıyorsun zaten. Sabahtan beri on tane şey yaptı ya. Gitti benim jacuzzi'me girdi. Benim banyomda tuvaletini yaptı. Osuruyor bir de anne, bu kız niye böyle ya? Bana ne bana ne, beni de evlendirin yoksa senin düğününü mahvederim. Bana ne bana ne. Anne ben bu kızın düğünüme gelmesini istemiyorum ya. Ee, kızım olur mu öyle şey? Kardeşin seninle eğleniyor. Hadi gel kahvaltını yap. Ondan sonra da gelinliğini alırsın. Of anne ya hamburger mi yaptınız? Senin yüzünden gelinlik olmayacak. Ee, kızım ne yapayım? Hazır alıverdim işte. Bugün düğün günü hiçbir şey hazırlayamam. Kusura bakma. Of anne ya hemen yiyeyim. Anne ben kaçıyorum. İrem'e sahip çık. Bak sakın arkamdan gelmesin. Gel kaçma buraya. Gel gel kaçma buraya. Ya anne tutsana şunu. İrem kızım bırak ablanı İrem. Allah'ım ya. Kızım sen manyak mısın? Daha kaç yaşındasın da koca istiyorsun? Kafayı yemiş ya. Ay Allah'ım ya. Ay şu gelinlikçi neredeydi acaba? Arabayı da almayı unuttum İrem yüzünden. Neyse Allah da annem durdurmuş onu, kovalamıyor. Ay gelinlikçi gelinlikçi neredesin gelinlikçi?
Ay gelinlikçiyi of ya sonunda buldum. Ay gelinlikçi hanım, gelinlikçi hanım daha saçımı yaptıracağım. Gelinlikçi hanım hemen hemen.
Ha burada hemen şuraya bıraktım.
Ay ay. Ay bırakın. Nerede sizin giyinme odanız?
Giyinme odamız şurada.
Nerede? Hadi beni hemen giyinme odanıza götürün.
Şurada. Bura.
Ay burası mı? Nasıl olur? Üst kat vardı burada sanki geçen hafta.
Evet orayı kaldırdılar. E böyle buraya cam koydular.
Ay neyse hadi siz gidin de ben bir gelinliğimi giyineyim.
Tamam.
Ay, daha kuaföre de gideceğim ya. Ay acaba nasıl oldum kendimi aynayla görmekte çok sabırsızlanıyorum.
Evet bakabilirsiniz.
Dın dırın dırın dın. Ay inanmıyorum ya ne kadar güzel olmuşum böyle gözlerime inanamıyorum. Teşekkür ederim gelinlik canım çok güzel olmuştu.
Bir şey değil.
Ücretim ne kadar şöyle vereyim.
Ee, dört lira.
Buyurun çıkırt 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 çıkırt.
Tamam. E, paranın üstüne buyurun çık çık.
Ay sağ olun ben şimdi kuaföre gideceğim. Hoşça kalın. İyi günler.
Görüşürüz. İyi günler.
Neredeydi bu kuaför ya? Neredeydi kuaför? Ay şuradaydı galiba kuaför. Ay çok çabuk olmam lazım. Belki Can'ı da hiç aramadım ya. En iyisi bir arayayım bakayım ne yapıyormuş. Dın dırırın dın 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 dırı dın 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 dın. Of ya Berkecan açmıyor. Of Allah'ım inşallah uyuyakalmamıştır ya. Neyse kapatayım kuafördeyken ararım tekrar. Ay kuaför nerede kaldı ya? Kuaförcü arayayım bari. Müşterisi var mıymış? Alo, alo.
Alo şey, hayır. E, ne soracaksınız?
Müşteriniz var mıydı acaba?
Hayır.
Yok mu?
Evet.
Ay tamam geliyorum o zaman ben geldim geldim.
Bay bay.
Ay merhaba kuaför hanım nasılsınız?
Merhaba.
Benim bugün düğünüm var çok acilen bana bir oje sürüverin.
Evet. Buyurun.
Ojem lila olsun lila renk oje istiyorum.
Böyle süreyim.
Sürün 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 sürün. Ay şimdi saçımı yıkayın şurada.
Heh. Şöyle ne?
Şöyle yıkayın çabuk olun kuaför hanım ya. Daha Berkecan'ın evine gideceğim.
Tamam.
Ne yapıyor ne ediyor bilmiyorum ki.
Berkecan kim?
Ey kocam olacak Berkecan benim biliyor musunuz?
Tamam. Ay çok mutluyum. Düğününüze gelebilir miyim?
Ay çok sevinirdim ama maalesef e, düğünüme sadece kısıtlı kişiler gelebiliyor. Şimdi saçımı nasıl istiyorum?
Kısık dışlar ne demek?
Şimdi makyajım çok güzel olsun öncelikle.
Yani. Tamam.
Çok güzel bir gelin makyajı istiyorum. Ondan sonra çok güzel bir gelin saçı istiyorum.
Tamam. Bir biraz e, böyle siz bir başat yapayım böyle birazcık.
Tacım falan olsun istiyorum. Ay olur hadi bekliyorum bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya.
Bakın.
Ay kuaför hanım ne zaman bitecek?
E, bitti bitti.
Makyajımı yaptınız, saçıma tacımı falan taktınız mı?
Evet.
<clears throat> Ay açıyorum o zaman gözlerimi.
Güzel oldunuz. Açın.
Vay hanımefendi ya neler yapmışsınız öyle, çok beğendim, inanmıyorum.
<laughs>
Çok güzel olmuşum, teşekkür ederim ya.
Bir şey değil.
Şöyle ücreti ne kadar, ben ücretini vereyim.
E, em, altmış dok.
<clears throat> altmış lira mı? Buyurun altmış lirayı veriyorum şimdi size, buyurun.
Aa, hayır, altmış lira diye bir sayayım şuradan. E, bakayım.
Ay hadi sayın ama hızlı olun, gitmem gerekiyor.
E, bir altı seksen.
seksen lira, buyurun buyurun. Hoşça kalın. <clears throat> Ay kendime bir bakayım nasıl olmuşum.
Görüşürüz.
<laughs> Çok güzelim ya. Ay maşallah nazar değmesin. Tü tü tü. Ay belki canı tekrar arayayım. Dırı dın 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 dırı dın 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 dın. Dırı dın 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 dın. Of ya Berkecan neredesin ya?
Bir sıkıntı mı var?
Açan yok ya. Ee, yok yok teşekkür ederim. Ojelerim kurumamış da onlara baktım. <laughs> Yağlamamalıyım, makyajım falan akar da. Berkecan telefonunu açmıyor. Annemgili aradım, onlar da açmıyor. Acaba şeyler geldi mi ya? Şarkıcılar falan geldi mi ki acaba şöyle? Anne neredesin? Anne. Ay not bırakmış buraya ya. Kızım biz kuaföre gidiyoruz. Uf anne insan arar söyler, not mu kaldı bu devirde ya? Evin arkasına geldiler mi ki acaba? Şöyle gireyim de bir bakayım. Şarkıcı hanımefendiler, beyefendiler, şarkıcılar geldiniz mi acaba? Hey şarkıcılar. Allah Allah, burada kimse yok. Diğer tarafa bakayım bir de. Aa unuttum ya, denize bakan kısımda olacaktı düğün. Bir Berkecan ne yaptık acaba? Şarkıcı hanım, şarkıcı. Ay burada mısınız ya?
Bilmiyorlar neler saklı.
Ay, ay tamam tamam.
Bilmiyorlar neler saklı.
Ay tamam tamam. Ay pasta falan koymuşlar ya. Bir şey diyeceğim. Berkecan'ı gördünüz mü acaba?
Hayır görmedim.
Ay Berkecan kim? Biz Berkecan falan görmedik burada. Sabahtan beri gitar çalıyoruz. Kolumuz koptu. Ay nerede bu Berkecan ya? Sen de şarkıyı değiştirir misin hanımefendi? Siz de şık giyinseydiniz düğüne özel ya. Üf, neyse.
E ben şık giyindim zaten.
<clears throat> Ay git kocanı bul da gel.
Aynen.
Kimle evleniyorsan evlen artık, kolumuz kopacak biraz daha gitar çalarsak.
Aynen.
Ay tamam tamam. Para veriyorum ben size ya. Siz kim oluyorsunuz da beni azarlıyorsunuz ayrıca. Allah'ım ya.
Hanımefendi boş verin yani.
Ay neyse, düğünümde Barbie Girl şarkısını duymak istiyorum. Okey mi?
Tamam. In a Barbie girl, in a Barbie world.
Siz... Ha öyle o da olur, fark etmez. İnne olur minne olur. Neyse ben gideyim de ıı, şeye bakayım ya. Berkecan'ın evine gideyim artık. Neyse bir arayayım. Dırı dın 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 dırı dın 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 dın. Dırı Dın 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 dın. Ay yok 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 yok. Berkecan Berkecan yok, açmıyor telefonu ya. Of. Neyse evine gideyim bari. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Allah kolunuza kolunuza kuvvet versin.
In a Barbie girl, in a Barbie world.
<clears throat> I'm a Barbie girl in a Barbie world like in plastics. Ay neyse Berkecan'ı tekrar arayayım gitmeden önce. Berkecan neredesin? Berkecan. Berkecan neredesin? Berkecan. Uf, açmıyor. Neyse evine gireyim bari. Ay ayaklarıma kara sular indi ya. Yürü yürü bitmiyor bu. Berkecan evi neredeydi?
Ee, seni merak ettim de.
Ay ben iyiyim. Biraz tansiyonum düştü galiba.
Tamam, sen de gelebilir miyim?
Tabii tabii gelebilirsin.
Ben bir şarkı söyleyeyim. Tap tap tap.
Ay ay. Ay Berkecan'ın evi neredeydi?
Tap tap tap.
Ay lütfen şarkı söyleme.
Bakın benim tamam tamam.
Kafam şarkı kaldıracak durumda değil.
In a Barbie girl, in a Barbie world.
Berkecan hayatım neredesin?
In a plastic.
Berkecan uyuyor mu kaldın?
Şuraya bir bakalım.
Allah Allah.
Havuza bakalım.
Berkecan yok.
Havuza.
Berkecan havuza girmez. Ben şöyle yukarı kata çıkayım.
Bir e ben buraya bakayım.
<clears throat> Ay Berkecan havuzda yüzmez. Ne iş var havuzda Berkecan'ın ya?
Aa ben bir tane bir şey buldum ama insan var.
Ay bu ya... Ay bu koku ne ya? Ay bu, bu parfüm benim değil. Berkecan acaba düğünümüz için bu banyo kullanılmış. Berkecan duş aldı galiba. Acaba kuaföre falan mı gitti? Berkecan arayayım. Dırı dın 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 dın. Aa, aa. Telefon evde evde çalıyor. Telefonu evde evde mi unuttuk acaba? Allah Allah.
Gelsene aşağı, belki havuzdadır.
Havuzda ne arasın Berkecan?
Tamam.
Bu şömine neden yanıyor peki burada? Berkecan bu şömineyi neden yaktın? Berkecan neredesin?
Bir havuza bakalım.
Berkecan.
Havuzdadır belki.
Berkecan ne yapıyorsun burada?
Aa, hayatım. Aa, ay.
Ya hayatımı bu karı da kim be? Berkecan ne yapıyorsun burada? Berkecan bu kızla ne yapıyorsun havuzda? Bugün bizim düğünümüz var Berkecan.
Aa, aa, bugün müydü o ya? Şey eyvah, paraları da çalamadım ama neyse. Gel kız kız gel kaçır.
Ay Berkecan bu kim? Neden bundan kaçıyoruz? Kaç. Kaçalım mı Berkecan? Nereye kaçıyoruz?
Gel.
Gel kaçma buraya Berkecan, nereye gidiyorsun?
Gel.
<laughs> Bu kız kim Berkecan?
Kusura bakma, ben senin paralarını çalıp kaçacaktım ama düğünde takıları falan unutmuşum düğünü. Artık böyle kaçacağız, sade made olsun. <laughs>
Ya Berkecan ne diyorsun sen? Berkecan bu kız kim? Bana niye bunun haberinde olduğunu söylemedin? Böyle birisinden neden benim haberim yok? <laughs> Berkecan, Berkecan ne diyorsun sen?
Gel buraya, senin saçını başını yolayım.
Senin saçını başını yolacağım kızım. Kaçma buraya gel.
Gel buraya.
Hemen polis aramalıyım.
Evet.
Bir bir beş miydi? Neydi polisin numarası ya? bir beş beş.
Gel buraya. Ben senin saçını başını yolacağım.
Alo. Alo polis mi? Brookhaven, Brookhaven mahallesi on sekizinci ve acil bir tane polis istiyorum. Lütfen çabuk olun. Çabuk olun, kaçıyorlar. Polis şeyinin oraya doğru kaçıyorlar.
Evet.
Kaçma Berkecan, gel buraya, kaçamazsın.
Evet. Evet. Evet.
Ne demek senin altınlarını çalıp kaçacaktın Berkecan, ne diyorsun sen? <laughs> Polis bey.
Ağlamaya değmez.
<laughs> Polis bey, helikopterimin anahtarını aldılar ve gittiler.
Ağlamaya değmez.
Polis bey lütfen yardım edin.
Ağlamaya değmez.
Aa, tamam merak etmeyin, şimdi helikoptere doğru gidelim.
Ağlamaya değmez. Ağlamaya değmez.
<laughs> Polis bey lütfen hızlı olun.
Ağlamaya değmez.
Uçacaklar şimdi oradalar.
Ağlamaya değmez.
Polis bey lütfen hızlı olun.
Ağlamaya değmez.
<laughs> Ay tamam şarkı canım, sağ olun. <laughs> Berkecan kaçma dur. Berkecan neden kaçıyorsun? İşte buradalar polis bey, buradalar. Buradalar. <laughs> Sakın kaçmayın.
Durun, kaçmayın dedim size, inin aşağı, teslim olun, eller yukarı.
Ay Berkecan ne yapacağız? Bastılar bizi şimdi.
Ee, inin dedim aşağı, yoksa ateş ederim.
İndiler.
Siz şimdi gününüzü görürsünüz.
Atladılar. Atladılar.
Ay.
Durun. Süremezsiniz.
Ay. Ay bu araba nasıl sürülüyor ya helikopter. İkinizi de öldüreceğim.
Aşağıya. Aşağıya.
İkinizi de öldüreceğim. Görürsünüz gününüzü.
Ay! Ben, ben ölmeyeyim.
Ay kim var ki? Ay bunlar helikopterde değil ki. Kim var helikopterde o zaman onlar yoksa? Ay polis bey yardım edin.
Aşağıdalar.
Ben burada helikopterde tek başıma. Ben helikopter sürmeyi bilmiyorum ki polis bey.
Aşağıya indir. Şuradan düğmeye bas. Şuradaki aşağıya indirme düğmeye bas.
Polis bey. Ay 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 polis bey kurtarın beni.
Hanımefendi helikopter sürmeyi bilmiyorsanız neden helikopter aldınız hala bu ya, bu zenginler ne kadar garip ya.
Ay polis bey ne diyorsun? Vallahi saçını başını yolacağım. Ay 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 oy ay.
Ay sonunda indirebildi ya.
Ay polis bey. Ay başım.
Ay ben durdurma tuşuna bastım.
Ay başım dönüyor.
Ben durdurma tuşuna bastım.
Ay polis. Aa, o bebek de kimin ya? O bebek kimin öyle? İnanamıyorum. Berkecan bu ne lan? Bu kimin bebeği?
O bebeği.
Ne ara yaptın?
O bebeği.
Aa, kusura bakma, artık bizim e, seninle bebeğimiz var. Gördüğün gibi biz artık bebek sahibiyiz. Bana turp gibi bir tane oğlan çocuğu doğurdu. Ben artık onu seviyorum.
Ay Berkecan ne diyorsun? Saçmalama. Ne ne ara ne ara kim evli misin sen onunla da çocuk yaptın?
Şu bebeği bana ver. Şu bebeği bana ver. Şu bebeği bana ver.
Ne ara çocuk yaptın?
Şu bebeği bana ver.
Daha dün beraberdik ya.
Şu bebeği bana ver.
<laughs> Ay çocuk yapmak için evli mi olmak gerekir salak? Senin sevgilin kaç zamandır benimle birlikte.
Şu bebeği ver. Şu bebeği ver. Şu bebeği ver.
Kıskan ezik fakir seni fakir de diyemiyorum.
Aa, bir tane daha.
Zenginsin ama eziksin.
Bir tane daha var.
Zengin ve ezik ilk defa görüyorum.
Bir tane daha var.
Berkecan beni seviyor. Berkecan beni seviyor. Berkecan benim.
Patlat. Patlat.
<laughs> Polis bey bir şey yapın ya.
Yerine
Bu durumda hiçbir şey yapamam. Vallahi sevmişler, çocuk yapmışlar. Sizi bırakmış olmaları onların suçlu olduğu anlamına gelmez.
<laughs> Polis bey ne diyorsunuz? Öyle şey olur mu? <laughs> Bu benim paralarımı çalacakmış.
Öyle bir kanıtınız var mı peki hala paralarınızı çalacağı dair?
Ya ağzıyla söyledi daha demin kaçarken değil mi Berkecan?
Kaçarken ha, evet.
Ağzında daha demin söyledi. Agı puku puku.
Ölmüş benim kızım. Agı bıgı bıgı.
Ya hani erkekti bu, erkek mi kız mı belli değil bu da ya. <laughs>
Vallahi yok öyle bir şey polis bey. Ee, ben hiç öyle bir şey demedim. Bana iftira atıyorlar. Neyse.
Bak.
Ee, ben gene de karakola gelirim polis bey.
Benim de bebeğim var. Benim de bebeğim var.
Sorun değil.
Benim de bebeğim var.
Suçsuz olduğum anlaşılınca geri dönebiliriz.
Benim de bebeğim var. Benim de bebeğim var.
Ay polis bey hemen şunları karakola getirin, telefonlarına falan baktırın, yalan söylüyorlar. Bugün bizim düğünümüz vardı, ben deli miyim de böyle gelinlik falan giyineyim polis bey ya.
Benim de bebeğim var. Benim de bebeğim var.
<laughs> Hayırlı olsun, bebeğiniz varmış, ben de e, evlenememiş bir gelinim.
Aynen.
<laughs> Neyse.
Ay.
Ay delirmiş bu, delirmiş Berkecan, çocuğumuza dikkat et yoksa çocuğumuzu çalır falan kaçırır yani. Ya ben senin çocuğunu ne yapayım Allah aşkına, kafayı mı yedin sen?
Aynen.
<laughs> Neredesiniz polis bey? Berkecan ne arıyorsun orada Berkecan? Bak bir şansımız olabilir Berkecan. O kadını bırakıp benimle gelirsen bir şansımız olabilir.
Ha, git başımdan be, ben karımı seviyorum.
Karım mı? Ne karı mı Berkecan, saçmalama ya. <laughs> Hani ben senin karındım, ne oldu? Hani evlenecektik.
O paralarını alana kadar paraları alamadım ama neyse.
Polis bey, polis bey duydunuz değil mi? Polis bey paralarınızı alacağım dedi polis bey.
Yok vallahi ben öyle bir şey duymamışım. Ne dediniz Berkecan ben para mı dediniz, hiçbir şey duymamışım. Vallahi çocuğunuz da ne güzel nur topu gibi.
Ay, ay Berkecan nereye götürüyorsun beni? Berkecan beni çocuk beşiğine koyup da beni nereye götürüyorsun?
Kaçırıyorum seni buradan. Madem evlenemedik en azından seni şuradan aşağı yuvarlayayım da kurtulayım bari.
Ay polis bey yardım edin.
Hayır.
Görüyorsunuz değil mi? Kaçırıyor beni. Berkecan ne yapıyorsun? Aşkım bizim çocuğumuz var Berkecan. Onu nereye götürüyorsun? Kaçıyor musun onunla? Berkecan gel buraya Berkecan.
Kovalamayın beni, benim küçük bir işim var.
Ay, ay Berkecan ne yapıyorsun? Ben de biliyordum bana aşık olduğunu. <laughs> Kaçıyor muyuz? Balayına mı gidiyoruz Berkecan? Ne yapıyoruz Berkecan? Balayına mı gidiyoruz aşkım?
Ben bir karar verdim. İki tane karım olsun istiyorum polis bey. Böyle bir şey mümkün mü?
Berkecan ne diyorsun ya? Ne diyorsun Berkecan, saçmalama. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Şu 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 şapşal şey, şuna bak, tipine bak. Bu nasıl saç ya? Bu nasıl saç rengi?
Vallahi ben istiyorum. Eğer öyle bir şey mümkünse bu taş gibi, bu da fıstık gibi. İkisi de karım olsun istiyorum.
Ya Berkecan kafayı mı yedin sen? Berkecan ben zenginim bak, benimle evlen. Beyefendi gelin buraya sizi Sizi hapishaneye atacağız. Gelin buraya. Ay polis bey sizin sesinize ne oldu ya? Kusura bakmayın benim sesim artık kısıldı birazcık. Ben dayanamıyorum. Uçağı uçuracağım. Hiçbir şey umurumda değil artık. Öleceksek ölelim.
Ay yapma sakın yapma. Yapma sakın ölürüz vallahi yapma bak tamam seni seçiyorum seni seçiyorum. Sakın yapma uçurma uçağı.
Kimse beni durduramaz. Çekil önümden Berkecan, çekil önümden.
Ölürüm.
Uçuracağım bu uçağı.
Yeter.
Uçur kız uçur, ben de istemiyorum. Berkecan'ı da seni de artık istemiyorum. Uçur, ikiniz de ölün Berkecan'la birlikte. Ay hadi gel uçuralım. İkimiz de atlatıldık nasıl olsa. <laughs> Uçuruyorum bu uçağı. Uçak niye uçmuyor ya? Ay uçuyor Allah.
Aa!
İmdat polis durdur arabayı.
Aa, öleceğiz öleceğiz.
Durdurdum.
Ay ay ay. Ay durdu sonunda.
Ben durdurdum.
Ay.
Ben durdurdum.
Ay başım.
Ben durdurdum.
Ay bana bir şeyler oluyor galiba.
Ben durdurdum.
Kendimi hissetmiyorum. Ay. Berkecan ne yapıyorsun? Bırak o kızı Berkecan. Hani senin sevgilin bendim Berkecan, ne yapıyorsun?
Kusura bakma ama onu da seviyorum yani daha demin ki söylediğim gibi e, ikinizi de karım olsun istiyorum ya da vazgeçtim sen karım olmasan da olur o zengin kararımı değiştirdim.
Berkecan ne diyorsun ya? Bizim çocuğumuz var Berkecan. Berkecan olmaz, saçmalama. Bizim çocuğumuz var Berkecan.
Ee, tamam bizim çocuğumuz var sen de karım ol o zaman eğer çok çocuğunu düşünüyorsan.
Berkecan saçmalama, bırakma beni. Berkecan beni bırakma. Bak seni de o karıyı da öldürürüm. Gelinlik giymiş manyak karı.
Kankam burada mı?
Ay bana bir şeyler oluyor.
Kankam burada mıydı?
Ay ne oldu, ben bayıldım mı? Ay kendimi hissetmiyorum. Berkecan neredesin? Berkecan.
Gel.
Berkecan neredesin?
Kankam mı bu benim?
Berkecan.
Bu benim kankam mı?
Berkecan neredesin? Berkecan. Ay Berkecan.
Buradayım buradayım merak etme şimdi seni hastaneye yetiştiriyorum sakın öleyim falan deme ölürsen paraların kardeşin İrem'e kalır valla.
Berkecan. Kurtar beni, ölüyorum Berkecan. Berkecan ölüyorum.
Ölme canım alt üstü bir uçak kazası yaptık yani her uçak kazasında öleceksen senin ne işimiz var hem daha seninle kız çocuk yapacağız.
Ey Berkecan ne saçmalıyorsun? Berkecan duyuyorum dediklerini. Berkecan gel, kaçma buraya. Kaçamazsın benden Berkecan, gel dedim sana. Gel dedim sana Berkecan, kaçma, kaçamazsın benden. Ay doktor hanım. Kurtarın beni doktor hanım. Doktor hanım kendimi hiç hissetmiyorum. <coughs> Doktor hanım, ay neyim varmış acaba benim doktor hanım? Hanım bir bakayım sizin neyiniz var? Ne kazası geçirdiniz acaba hanımefendi?
Aa, bu benim e, karım olacaktı.
Kız Berkecan! Berkecan niye onunla aynı yatağa yatıyorsun? Kalk kalk Berkecan kalk kalk. Berkecan kalk dedim sana. Ne? Popom mu kırılmış? Aman Allah'ım, bu hayatta başıma gelebilecek en kötü şey. Çabuk beni ameliyat edin doktor hanım. Ben poposuz yapamam.
Kanka, kanka, kanka mısın?
Çabuk ameliyat edin. Bir bakın popomda ne var.
Kanka sen misin?
Bir bakın popoma.
Kanka sen misin?
Ay. İyi bakın popoma doktor hanım, emin misiniz?
Bu kankama ne oldu?
Kırık çıkık tam nerede?
Kankama ne oldu?
Şöyle bakın.
<laughs>
Tespit etmeye çalışıyorum evladım. Bir dur Berkecan, sen de çekil bakayım. Daha evlenmeden gelinin popişine bakılmaz Berkecan.
Ay doktor hanım çabuk olun lütfen bakın.
Aa, popişim, popişimi kırdılar.
En iyisi size ameliyat almak.
Nerede ameliyat? Ben şöyle emekleyerek gideyim ameliyata.
Ay, ameliyat olmadan önce sizi şöyle bir makineye sokalım bakalım.
Berkecan gel dedim sana Berkecan. Bak Berkecan seni öldürür. Bak benim babam mafya Berkecan. Korkmuyor musun benden Berkecan? Korkmuyor musun?
Aa, sus artık be, kafamın etini yedim Berkecan Berkecan diyor. Senin baban mafyasa onun babası da zengin. İkinize evlenirim, gül gibi hayat yaşarız canım.
Doktor hanım neyim varmış? Şöyle bakabilir miyim sonuçlarıma? Ay kalçamı gösteriyor doktor hanım. Bu kalçam kırılmış. Doktor hanım neden geri gönderiyorsunuz beni? Kusura bakma evladım. Kalçanı dön, tekrar hareket etme bakayım. Tekrar M R çekeceğiz. Ee, rahat dur bir evladım. Rahat dur. Rahat rahat. Ay, ay doktor hanım böyle bakın gözüküyor mu böyle? Ya doktor hanım niye geri gönderiyorsunuz beni? Doktor hanım istemiyorum ya. Doktor hanım çıkartın beni doktor hanım. Dur yavrum dur, hareket etme dur. Şöyle bir de önden bakalım bakalım önden kırık var mı? Ay inşallah ölürsün inşallah. Ay doktor hanım neyin varmış?
İyi evladım, iki sene kakanı yapamayacaksın popondaki arızadan dolayı.
Doktor hanım ne diyorsunuz bunlara? <laughs> Berkecan'ın yanında kakamı ben nereden yapacağım tam olarak, ağzımdan mı yapacağım acaba?
Ee, evladım orası beni ilgilendirmiyor vallahi. Kakanı nereden yaparsın? Ağzından mı yaparsın? Başka yerinden mi yaparsın? Beni ilgilendirmiyor. Ben olacakları söylüyorum hayatım.
Ay, doktor hanım saçmalamayın, öyle şey olur mu? Ne demek kakanı yapamayacaksın doktor hanım?
Ay kakasını yapamayacak mı? Daha iyi işte. Osuruksuz kakasız karı bulmuşum. Hadi gel gidelim evlenelim aşkım. Ay.
Berkecan! Berkecan! Bu kız beni ekstraya soktu gene. Berkecan kurtar beni. Berkecan! Berkecan! Sus sen. Sen sus sen ne ara? Sen ne ara Berkecan'dan bebek yaptın onu söyle bakayım bana. Doktor hanım bunu öldüremiyor muyuz doktor hanım? <laughs>
Gel hayatım gel. Senin popon hassas. Otur şuna da ben seni düğünümüze götüreyim.
Ya Berkecan saçmalama, ne diyor Allah ne diyor Allah aşkına.
Aa!
İstiyorsan nikah şahidimiz olarak da çocuğunu yapalım.
Popişim.
Ee, aslında olur ama e, şimdi onun yaşı küçük olduğu için olmaz. Ee, büyüseydi yapardık ama o büyüyünce istersen tekrar nikah tazeleriz. Ne dersin?
Hey Berkecan saçmalama, bırak beni ya, istemiyorum senin çocuğunu da seni de.
Lütfen affet beni, çok pişmanım.
Berkecan kaçma buraya Berkecan, gel dedim sana Berkecan.
Öf, bırak peşimi be osuruklu. Biliyor musun bu geceleri bir osuruyordu vallahi kokudan. Uyuyamıyordum ya.
Berkecan saçmalama, bırak beni, evlenmeyeceğim seninle Berkecan, bırak beni.
Ee, yok yok olmaz. Şöyle seni bizim eve götüreyim, yatağa yatırayım. Ee, ondan sonra düğünü sen iyileşince yaparız.
Berkecan ev yanıyor Berkecan, salak evin yanıyor Berkecan.
Yanarsa yansın, sen zengin değil misin? Yenisini alırsın canım karım benim. Kakasız karım.
Ay Berkecan saçmalama, istemiyorum seninle evlenmek falan. Yürüyemiyorum da zaten. Bırak dedim Berkecan sana oğlum. Ya benimle evlenirsin ya da ölürsün Berkecan, son kararını ver.
Aa, İkinize de evleneyim diyorum. Kabul ediyorsanız benim için makbule geçer. Hem çifte bebek doğurursunuz. Uh, uh, uh.
Berkecan ben sana çocuk doğurdum zaten. Ya o kadın ya da ben. Kararını ver Berkecan. Eğer o kadını seçersen ölürsün. Babama derim seni öldürür.
Aa, umurumda değil be. Baban beni öldürmeden şimdi ben seni öldüreceğim. Gününü göreceksin ha.
Ya Berkecan sakın yapma, kızı öldüreyim falan deme Berkecan. Berkecan sok o silahı yerine sakın. Sakın. Allah ne yaptın Berkecan, ne yaptın? Kızı öldürdün.
Ee, Sus sesini çıkarma. O kızı görmedik, duymadık, bilmiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar da bu videoma gelen Ece, Zeynep, İrem ve Eylül'e çok teşekkür ediyorum. Bence harika bir e, video oldu.
Aynen.
E, eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve sizleri çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.